Böyle. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yorgun bir günden merhaba. Şöyle biraz pul biber dökelim. Tarhana çorbası yaptım. Vallahi acıktık. Yiyelim. Hivda da kendine yumurta kavurdu. Her zamanki gibi. Hep yumurta yumurta. Havin Hanım çorbasını yemiyor. Bilal yok. Her gün masada, sofrada bir eksik var. Ay Rabbim eksiltmesin. Hep böyle gitsinler, gelsinler, gelsinler. Öyle. Bizde durumlar böyle. Bugün de tabii ki full işler var.
Senin yanındayım.
Serpil dedi illa çocukları bize bırak işte. Dedi ki kahvaltıya bırak. Bunlar istemedim. Kahvaltıda gelip burada yapsınlar. Bunlar istemedi.
Ben de kaşık.
Kaşın içinde ya.
Ay neyse
Git kendine küçük getir. Küçüğünü getirecek küçüğünü. İşte bunlar da istemedi dediler evde kahvaltı yaparız. Sonra kahvaltıdan sonra oraya gidecekler. Biz de rahat rahat böyle Hasan arkadaşı var işte kardeşim yine Ali var, Zülfü var. Hasan kuzenini çağıracak. Hep beraber artık kalanı biraz götürecekler. Ben de mutfağa girişeceğim. Mutfağa dizeceğim orada. Orada görüşürüz. Şimdi önemli olan kendimizi güzelce bir doyuralım değil mi Hilda? Kendimizi güzelce bir doyuralım.
Anne getiriyorum.
Etrafımız böyle. <laughs> Hadi bakalım. Bura ne doldurur? Çaydanın kapağı içine giriyor Hilda. Burada idare edelim. Artık yeni evde bunu kullanamam. Hah. Öyle. Hadi. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şöyle hemen dolapları söktük. <laughs> Son bir makine vardı. Bir bulaşık makinesi. Son bir depo. He.
Bu şey aldık.
Buzdolabı, şey, bulaşık, çamaşırı, her şeyi çıkardık yani. Şöyle. Dolapları söktü Hasan hemen. Yerler kirli, kusura bakmayın. Arkaları çünkü temizleyemiyordum. Öyle. Ev aldı başını gidiyor. <laughs> İşler full. Bunları hep çöpe götüreceğiz.
Şeyin üstündeki eşyaların hepsini aldık.
Şöyle burada da şu iki yatak kaldı. Şu üç yatak yani. Onlar da artık kaynım geldiğinde yaparız. Şunu da yatağı da Hasan dedi. Bugün söker götürürüz bakalım.
Kutu getir bunları koyalım her şeyi.
Tamam. Öyle. Taşınma devam. Arkadaşlar Düzenlemeye devam. Şöyle bir kahve yapacağım kendime. Şöyle düzüyorum dolaplarımı. Ay vallahi öldüm, yoruldum. Geliyorum. Hasan'la Ali de kardeşim. Onlar da ay eşya getirmeye gitti hala. Burası yatak oda olacak. Ay pek bir ilerleme olmuyor çünkü çok karışık. Bu masa biraz buraya sığmadı ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Koltuğu böyle yaptık. Öyle bakacağız. Tamam annem. Ama ferah. Ferah bir oda. Televizyonu da şuraya vereceğiz zaten. Şu şekil. Bakalım. Tamam annem. Tamam. Arkadaşlar pertimiz çıktı. Öldük yorgunluktan.
Benim Yatağını kurdum.
Evet, Hivdan'ın yatağını kurduk. Mutfağı ben yerleştirdim. Hasan koltukları yaptı. Masa sandalyeleri falan işte yatağı yaptı Hivdan'ın. Pertimiz çıktı hepimizin.
Ben de yardım ettim.
Kardeşim de biraz yardım etti. Öldük. Şimdi de Serpilcan sağ olsun dedi gelin yemeğinizi burada yiyin. Vallahi oraya gidiyoruz. Hatta dedi çocuklar da bırak, çocuklar gitmek istemedi. Heyecanlılar, meraklılar. Şimdi de oraya gidiyoruz. Hemen oradan da bir şeyler yiyip eve gidip duş edip yatacağız. Yani şimdi gidip duş etsek, tekrar Serpil'e gitsek artık Hasan diyor yerde kalkamam. Duş edersek yani yorgunluğumuz çöker üstümüze. En iyisi elimizi, yüzümüzü, elbiselerimizi değiştirdik. Öyle gideceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Serpil Can'a geldik. Yine döktürmüş. Eline koluna sağlık. Vallahi süper bir sofra hazırlamış yine bize. Şimdi açız yani <laughs> yiyeceğiz. Vallahi full yiyeceğiz yani. Çok güzel bir masa. Eline koluna sağlık arkadaşımın. Sağ olsun vallahi. Hasan da Halid içeride bekliyor. Kardeşimle söyledik. Dedik o da gelsin. Serpil de söyledi. Dedi o da gelsin yesin. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Vallahi her şey mükemmel. Daha ne olsun. Aa, şey Weihnachtsmarkt'ta neydi?
Weihnachtsmann.
Weihnachtsmann bu sene bizim ağacımız yok ya. Serpil teyzesi güle bırakmış hediyeleri. Havine, Bilal'e, Hivda'ya. <laughs>
Dükkanı bıraktım diyorum.
Ağacımız da çok güzel.
4, 3 gün,
Ana Bilal'ın.
O Bilal'in. Noel Baba'ya Dankeschön yap, teşekkür et. Noel Baba teşekkür ederim de.
Şey, bizim beyana bir düşün meslek yapmış.
Dankeschön bana.
<laughs> Bu da Bilal'ımın. Oy. Dankeschön Zerda. Ay, yerim seni.
Zerda bunu Zerda.
Bırak Almanya dünyanın
Bir de bunların eskiden çok seviyordum.
Evet.
Adam ben bir kere
Hala da seviyor da. Hala da arabam şeyi var. Hay. <laughs> Bir de zeki. Noel Baban çok tatlıymış. Bunu bana bir kız.
Hayır.
Ben eve süs gibi takarım.
Bakın diyor falan biliyor musun?
Ay. Arkadaşlar şimdi Serpil Can'da yemeğimizi yedik. Vallahi her şey çok güzeldi. Şöyle kömbeleri de dedi götür. Yarın öğlen yersiniz dedi. Paketliyorum şimdik. Serpil Can'ın evinde ne güzel, daha mı zayıf görünüyorum ne? <laughs> Kendimi öyle gördüm. Bir an. Vallahi yemekleri harika yapmış. Güzelce yarına da götürelim. Yarın akşam da Hatice'ciğime davetliyiz. Sağ olsun. Yarın da ona gideceğiz. Heh. Eşimin kuzeninin eşi bile. İşte eşimin kuzeni güle davetliyiz yarın da. Böyle böyle yeriz. Yemeklerimizi götürüyoruz. Ay Serpil Can. Bizi bugün doyurdu, bir de yarın da düşünüyor. <laughs> Yarın da doyursun bizi öyle. Ay ay. Vallahi şimdi bir de çay içelim güzelce. Vallahi bir de <laughs> büyük demlikte demlemiş büyük çaydan. Sanki ben 10 tane içeceğim, Hasan 10 tane içecek. Vallahi kadın bizi şey mi sandı bilmiyorum, anlamadım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Ah, Serpil Can'dan geldik. Sağ olsun gerçekten eline koluna emeğine sağlık. Gözümüzde, gönlümüzde, kalbimizde, karnımızda doydu. Vallahi her şey mükemmeldi. Çok güzeldi. Vallahi yedik. Güzel çayımızda çay eşliğinde sohbet de ettik. Erkekler de bayağı bir konuştu, sohbet etti işte. Saat 10'da falan kalktık. Eve geldik. Hemen hepimiz bir duş aldık. Vallahi artık uykum geliyor. Duş bizi bayağı yordu. Şöyle de bir kahvemden hemen içeyim. Diyeceksiniz bu temizlik içinde bu ne alaka ama dün düğünden dolayı yapmıştım. Öyle de kaldı. Zaten temizlikle bir şey de kalmaz gider. Vallahi dedim böyle bir kahvemi içeyim. Evde de bayağı bir şey oldu. İlerledik yani. Mutfağı hemen hemen yerleştirdim. Az bir şey kaldı. Hasan da Hilda'nın yatağını kurdu. Öyle yapılacak işler var ama artık bugün yeter çünkü şu parmağım, şu bileğim ağrıyor. Bugünlük yeter. Yarın işte son kalan şeyleri götüreceğiz. Şöyle buzdolabı falan, mutfağı söktü Hasan, böyle perdeleri götürürüz işte. Şöyle <laughs> Havin Hanım'ı götürürüz abi. Şöyle Barbie evini götürürüz. Televizyon bu şekil. Böyle.
Ayakkabılık var. Bir bizim yatak var. Çocukların yatağı var. Başka ne? Böyle. Yarın kaynım gelir işte dediğim gibi dolapları kurar. Ondan sonra da biz buradaki eşyaları götürürüz. Elbiselerimizi götürür asarız. Kahvemi içeyim, kalkayım, uyuyayım. Yarına tekrar işler bizi bekler. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Taşınma vlogu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.